Sevda. Sevda. Kuzum. Sevda.
Hı.
Günaydın.
Günaydın.
Artık bana ne olup bittiğini anlatacak mısın? Bak dün gece çok kötüydün, sormadım. Neyin var?
Boş ver.
Sevda nasıl boş vereyim? Ya şu haline bak. Belki elimden bir şey gelir, ne bileyim belki bir şey yapabilirim.
Kimsenin elinden bir şey gelmez Tuğçe. O eve gitmek istemiyorum. Babamı görmek istemiyorum. Uygar'ı görmek istemiyorum.
Baban mı? Baban ne alaka Sevda, ne oluyor?
Boş ver. Konuşmak da istemiyorum. Ben üstümü değiştireceğim.
Affet beni kızım. Sana şimdiye kadar yaşattığım her şey için beni affet. Sana iyi baba olamadım. Ama en azından şimdi babalık görevimi yerine getireceğim. Bu işi bugün bitireceğim Sevda. Elveda kızım. Elveda.
Köksal? Ne elvedası? Ne diyorsun?
Bu işi bugün bitireceğim Hayriye. Ali'ye her şeyi anlatacağım.
Olmaz. Olmaz. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey yapamazsın.
Doğrusu bu. Kızım için bunu yapacağım.
Olmaz Köksal. Böyle bir şeye izin veremem.
Bırak Hayriye. Bırak.
Köksal. Böyle...
Hayriye. Bırak. Böyle daha fazla yaşayamam.
Köksal, Ali seni öldürür. Ali seni öldürür. Böyle bir şey yapamazsın Köksal. Ne olur olmaz. Olmaz, izin veremem. Köksal! Köksal dur! Köksal yapma lütfen! Köksal! Köksal yapma lütfen! Köksal yapma! Köksal!
Elveda Hayriye. Sinan'a da Sevda'ya da onları çok sevdiğimi söyle, tamam mı? Ben ne yaptıysam onlar için yaptım.
Köksal yapma! Köksal! Köksal yapma lütfen! Köksal!
Elma şekeri de alır mıyız oyun parkından?
Alırız tabii.
Gel bakalım.
Hocam.
Hüdaverdi.
Kim bu tatlı çocuk?
Evet. Ben sana anlatırım sonra. Bak biz biraz dolaşacağız. Dükkan sana emanet, olur mu?
Tamam hocam, hiç merak etme.
Ha, bir şey olursa Özlem Hanım'ın telefonundan ararsın beni.
Vereyim, kaydet.
Olur.
İşte aile tablosu. Bak Sevda. İyi bak. Sevda. Ya bu Ali rüyasından uyanman için daha ne olması gerekiyor?
Ben biraz dolaşacağım.
Planlasam bu kadar olmazdı Uygar.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Ne oluyor orada?
Kapıyı açın! Köksal! Kimse yok mu? Açın kapıyı! Kimse yok mu?
Hayriye Hanım ne oluyor?
Uygar Bey, Köksal. Köksal Ali'nin yanına gitti. Ona her şeyi anlatacak. Ali onu öldürecek.
Elveda Ali.